Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün biz arkadaşlarımızla Samsun'un ilçesi olan Asarcık'a gidiyoruz. Niye bu kadar güneşte mont giymişsiniz diye soracaksanız, Asarcık Samsun'daki soğuk ilçelerden biri. Önceki sene de Samsun'da çok güneşliydi ama orasında kar vardı. Bayağı böyle dize kadar kar vardı. İşte bu arkadaşlarım.
Bu videoda sizlere köy hayatını anlatmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Yolumuz uzun, bir yemek yiyelim dedik. Bir arkadaş da iyi bir yer bildiğini söyledi. Oraya kadar bacaklarımız kopana kadar valizlerimizle yürüdük. Sonra da geldik ve zurna dürümümüzü yedik.
Biz Asarcık'a geldik. Samsun'dan Asarcık'a kadar 73 kilometre. 1 saat 10 dakikada geldik. İşte öyle. Şu an köye gidiyoruz.
Asarcık küçük bir ilçe. Burada sadece 17 bin insan yaşıyor ve herkes birbirini tanıyorlar. Burası küçük bir yer olduğu için herkes bana bakıyordu. Nerelisin abla diye soruyorlardı. Ben de cevap vermekten utandım. Yüzümü kapatayım dedim sonra. Akşama doğru Gökgöl köyüne geldik. Ev sahibi Hacer abla çok güzel karşıladı. Akşam yemeğine misafirler geldi diye eltisini, ablasını, gelinini çağırmış. Çok dürüst, açık sözlü, misafirperver insanlarmış. Geldiğimizden beri masa hiç boş kalmadı. Elinde ne varsa hep masaya koydu.
Misafirlikte böyle yataklara yatacağız inşallah. Çok güzel, çok sıcak. Burada da soba var.
Kışın köyde hayat saat 8'de başlıyor. Kadınların ilk yaptığı iş soba yakmak. Ahırı temizleyip ineği sağıyorlar. İneğe vermek için samanlıktan saman taşıyor. Köy soğuk olduğu için oduna çok ihtiyaç var. Hacer abla dışarıdaki işleri bitirip kahvaltıyı hazırlayıp sonra çocuklarını uyandırdı. Hacer abla eltisini ve eltisinin gelinini çağırıp 100 taneden fazla yufka açtılar. Çok zaman alıyor ama ekmeğin tadı da o kadar lezzetli. Öğleden sonra arkadaşımın dayısının evine gittik ve şu an size çok güzel bir hikayeyi kısaca anlatacağım. 40 sene önce iki erkek kardeş, iki kız kardeş evleniyor.
Görüşürüz.
Zaman geçtikten sonra birer tane oğullar oluyor. Ve birkaç sene önce o oğullarına da iki kız kardeşi evlendirmişler. Hikaye tekrarlanmış yani. Şu an o büyük bir aile hep beraber bir evde birlikte yaşıyorlar.
Akşam yemeği için Asarcık'ın geleneksel yemeği olan kaz tiridini yaptılar.
En meşhur yemeklerimizden bir tanesi ve geleneksel olarak elle yemek meşhur. O yüzden bunu tabii ki kaşıkla da yiyebilirsin ama elle yemek daha güzel.
Kız, bardaklar yetiyor mi?
Anne, yetiyor.
Anca geldiler.
Sen
İyi ki doğdun anne dedi. İyi ki doğdun. Doğum günün.
Bu sabah da Hacer ablanın günü inek sağmak, soba yakmak, kahvaltı hazırlamakla başladı.
Çay var, gel. Seni koy ben. Bak.
Bugün Asarcık'taki üçüncü günümüz. Hacer ablanın kızları ormanın kenarındaki tarlaya karalahana ya da onların dediği gibi pancar toplamaya gidiyorlar.
Karalahana Karadeniz'de en çok tüketilen bir sebze. Asarcık'ta da öyle tabii ki. Yaz kış her zaman oluyor. O yüzden en çok dikilen sebzelerden biri o. Şöyle küçük fideleri ya tohum olarak ekiyorlar ya da fideleyip böyle söküp başka bir ürünle böyle yerleştirip kapatarak büyütüyorlar.
Bu pancardan neler yapıyorsunuz?
Pancarın dolması yapılıyor, lahana dolması. İşte çorbası yapılıyor. Ondan sonra sarımsaklısı yapılıyor. Yağlaması oluyor inek yağında kavurup da. Ondan sonra başka farklı farklı çorbalar oluyor. Her şeyin içine katılıyor.
Bugün şansımıza Asarcık'ta düğün varmış. Düğüne gideceğiz.
Asarcık
ilçesinin en büyük sorunlarının biri köylerinde servis ya da dolmuşların olmaması. Köylerdeki insanlar ilçeye ulaşmak için böyle uzun uzun yollarda yürüyerek gidiyorlar.
Yolda tarihi cami varmış, oraya uğrayalım dedik.
Arkadaşlar, şu an biz Gökgöl köyündeki çok eski ve tarihi camiye geldik. Değil mi?
15. yüzyıldan kalma.
Bu Karadeniz bölgesinde bu camiden iki tane olduğunu söylüyorlar. İtikaf odamız var. Yani diğer adıyla hücre de diyebiliriz. Şu an imam odası olarak kullanıyoruz. Daha önce de medrese usulü burada çocuklarımız ders görmüşler. Yıllardır böyle hizmet veriyor memleketimize. Çeşitli bölgelerden, hatta yurt dışından ziyarete gelenler oluyor.
Yoldan Hacer ablanın babasının evine uğradık.
Eğer arkadaki davul seslerini duyuyorsanız bugün Asarcık köyünde düğün olacak. Onun için herkesi böyle düğüne davet ediyorlar.
Sonra düğüne geldik. Salon doluydu. Yemekler dağıtıldı, halaylar çekildi, takılar takıldı ve düğün de bitti.
Akşam eve geldikten sonra kurabiye, pasta tarzı şeyleri hazırladılar ve akrabalar geldiler. Ev sahibi Hacer ablanın doğum gününü kutladık ve günümüz de böylece sona erdi. Böylece Asarcık'a olan yolculuğumuz da sona erdi. Buradaki insanların yaşadıkları, gördükleri hikayeleri dinlemek çok güzeldi. Bir de buradaki insanların çok çalışkan ve yardımsever olduğunu öğrendim. Güle güle Asarcık.